Hugola Türk. Tamam, şuna bakalım. Ne oluyor? Benim bildirimler mi geriden geliyor yoksa siz rastgele zamanlarda mı bildirimi şey yapıyorsunuz? Çünkü gelmiyor bana yeni bildirim. Ama şeyi duyuyorum, sesi duyuyorum. Neyse. Allah'ım yeter. Kaç tane bir reklam yaptım bir yayında ya.
Ne oluyor? Ne oluyor? Kim geldi? Kim geldi? Cellat mı geldi? İnsanlar bundan birkaç yıl sonra yayında sadece bir yat alabilmek için ölü bedenlerinizi çiğnemeye başlayacak.
Vurun şuraya dolar yağmurları, unicornları vurun ya arkadaşlar. Biraz çıtayı yükseltin ya. Neler oluyor?
Lan ne oluyor?
Hadi izleyelim.
Bunlar gerçekten böyle mi? TikTok'ta cidden böyle bir şey dönüyor mu şu an? Ben TikTok'u bir ara yükledim. Baktım ama böyle bir muhabbet yoktu. Sadece kaydırıp on on beş saniyelik bir şeyler izliyorduk o zaman. Değişti mi?
Reymen ne yapıyorsun Reymen? Reymen ne yaptın?
Ne yaptı?
Reymen! Reymen ne yapıyorsun? Reymen ne yaptın?
Bir şey yapmadı. Reymen yok orada.
Lan Eymen ne yaptı?
Reymen ne yapıyorsun Reymen?
Ne yapıyor söyle.
Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Ne olur söyle.
Ya Reymen söylesene! Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Ne yapıyor bize de söyle.
Ne yapıyor?
Reymen sen nereden gördün geldin? Aa!
Reymen değil, Reymen.
Ekranda hiçbir şey olmuyor. Niye şaşırıyorsun?
Farklı mı? TikTok fenomeni mi bu? Ben şeyi çok kaçırdım bu arada. Ee, yani şu an e, bunu dalga geçmek için falan söylemiyorum. TikTok'tan bir dünya yeni fenomen çıktı ya. Ben onların çoğunun kim olduğunu bilmiyorum. Kaçırdım. Yani takip edemedim. Ee, o yüzden şeyi bilmiyorum. Oradaki kişilerin çoğunu bilmiyorum. Aa, Cihan abi hoş geldin. Mesela söz verip bir şey video yapamadığım başka bir kişi daha. Şu an teker teker buraya geliyorlar. Geriliyorum. Geriliyorum. Daralıyorum.
Ay!
Kirli beyaz! Kirli beyaz! Ah! Kirli beyaz ne yapıyorsun?
Düşünsene bunun ebeveynlerisin.
Gökyüzü beyaz. Reymen! Reymen neler oluyor? Reymen! Ay! Ya Reymen söylesene! Reymen! Reymen!
Yani her videoda
Bu fikri benim en kötü introlarımdan almış. Bunu, bu tarz şeyleri ben o zaman çok yapıyordum.
söylüyorum insanlar kafayı yemeye başladı diye ama her seferinde bir seviye daha ileri götürmeye başarabiliyorlar. Şimdi şu durumu bir inceleyelim. Biri yayın açıyor ve buradaki performansı beş bin kişi izliyor. Ve yayındaki tek performans yayına Reynmen'in gelmesi. Bazen kendi kendime diyorum ki bu işten çok daha fazla para kazanabilirdim.
Neler oluyor?
<laughs>
Neler oluyor artık?
Bak dört nokta iki K'ya düştün, hemen bir hareket yapman lazım. Oraya geçip oturamazsın.
Bu kız fenomen mi mesela? Ben bu kızı hiç görmedim. Şeyleri falan gördüm. Ee, Cellat'ı biliyorum Acun'dan dolayı. Sonra bir tane kız var. Ceren miydi? Ceren'di galiba. Sarışın şarkı falan yaptı ya. Onu biliyorum TikTok'tan. Ee, isim olarak bilmiyorum ama sima olarak bildiğim ikiz çocuklar var bir tane. Ee, yedi yüz bin takipçisi varmış bunun. Fenomen, yedi yüz bin takipçiliğe ben fenomen derim.
Tam şu an şu yayına girdiğini düşünsene.
Bu kız fenomen.
<laughs> Daha ne kadar oturacaksın? Bak üç, üç nokta üç oldu, kalk.
Full screen yapamayabilirim belki. Yaparsam oldum o- olup olmadığını nasıl göreceğim? Yok, full screen yapmayalım ya.
Evet.
Şu an yayın ona uygun değil.
Beni oradan görüyor musunuz? Beni oradan görüyor musunuz? Kubilay! Kubilay!
Hop geri geliyor bak, izlenmeler geri geliyor bak.
Kubilay!
Ve insanlar bunun, hani bu kelimeyi kullanmak doğru mu bilmiyorum ama dilenciliğini yapmaya başladılar. Aslında bu çok uzak olduğum bir alan. Ama yine de bununla ilgili konuşuyorum çünkü üstüne değinmek istediğim şey bu değil. Ama galiba burada bir sistem var. Sana bir şeyler yolluyorlar. Ee, yat, spor araba, şato falan. Ve bunlar paraya dönüşüyor. Yani insanlar artık oha yüz lira attı demiyorlar da işte para yağdırdı falan diyorlar herhalde. <laughs> Bilmiyorum.
Böyle iyi mi?
Oha, görkemli şato attı.
Amazing! Ve bunun ne kadar şirketleşmiş olduğunu çoğu hareketten algılayabiliyorsun. Bu insanların günlük rutinlerine dönüştü. Belli bir şov var, bir şeyler anlatıyorlar. Belli aralarında dramalar yapıyorlar. Ya ben şununla küsüm, şununla kavgalıyım ama bunun yanındayım. Ama bunun yanında olmamla birlikte onu da seviyorum
Mesela yat dedikleri kaç para? Ee, işte o ne yapıyorsun deyip mesela orada şey yolladı ya, neydi bu? Gül. Mesela şu gül kaç para? yirmi yat bin lira. O herkes başka bir şey söyledi. Yat bin lira. Çiçek kaç para?
Gül bir T L mesela. Şurada yirmi altı lira yollamış yani. Tamam.
Toplumdan ayrılamıyorlar. Çünkü yani iki tane TikTok yayıncısı yan yana gelince birbirlerini neye göre
Ama her, hepiniz başka bir şey söylediniz ya. TikTok, e, ne denir onlara? E, hediye fiyatları mı denir? Şimdi gül. Gül yirmi beş kuruşmuş. Öpücük on yedi lira. Para yağmuru yüz beş T L. Ee, tamam. Şey oldukça burada ee, öğrenmeye çalıştığımızda buradan bakacağız. Bir dakika dur, yata bakmadık. Yüzük. Ya bir git şuradan yat. altmış yedi tane yat mı geçiyormuş şeyin içinde ya? Yat hediyesi. Yat sekiz yüz elli liraymış. Okey.
ayırıyorlar? Hani her insanın bir özelliği olması gerekmiyor. Ama kendini bir şekilde bir öne çıkardığın bir konu olur ya. Ve cidden yanlış bir eleştiri yapmamak için gerçekten çok fazla TikTok yayını izledim. Ve yüzde doksanı chat'teki sorulara cevap vermek falan yapmak ve gelen kalpli ayıcıklara teşekkür etmek. Ya da ben anlamıyorum. Bunun ilgi çekici kısmını bulamadım ben galiba.
<laughs> What?
Yemin ederim farklı bir paralel evrende
Bu kızın olayı bu mu? Ben bunu yaparak mı yedi yüz K olmuş?
ben bu işi yapıyorum ya. Vallahi bak akşam altıda oturuyorum koltuğuma. Tripoduma telefonu koyuyorum ve sadece şu.
Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz? Ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden böyle? Neden böyle?
Bir de bayıl istersen. Yayın açık kaldık. Uyanmalısın. Evet uyan uyan. Gördüm gördüm uyan.
Kaç kişi, kaç kişi izliyor diye baktı.
Ay ne oldu?
Ay bayıldım.
Arkadaşlar
<laughs> Çok iyi ya. Burada izlediğim kimseyi tanımıyorum. Ama hepsinin büyük ihtimal beşer milyon falan takipçisi vardır.
Cellat mı geldi? Cellat mı gördü?
Tövbe bismillah.
Cellat mı geldi?
Nerede?
Cellat mı geldi şu anda? Cellat mı geldi? iki nokta dört yüz gençler, haydi yayını bir üç K yapalım. Yayın rekorumuzu kıralım.
Ya bak şimdi bunun... <laughs> Ya bunu nasıl anlatabilirim ki sana? Yayında olan iki nokta üç K kişiden ne istiyorsun ki? Yani yayını üç K yapalım diye yayında olmayan kişilere mi sesleniyorsun? Çünkü yayında olan kişiler zaten iki nokta üç K kişi. O iki nokta üç K'yı arkadaşları getirmesi için mi teşvik ediyorsun? Niye bu kadar konuşuyorum ki bunu?
Oh my god.
Oh my god!
<laughs> Oh my god.
Ya! Rados on bir sene ekledim.
Abi bir de işe yarıyor ya.
Rados on birden para yağmuru geldi, para yağmuru. Rados on bir ne yapıyorsunuz?
Biliyor musun? Boş ver ya. İnsanlar çok mutlu lan. Şuna baksana, ben bu mutluluğu
Ya göstermiyor Hugola burada da şey oluyor mu gerçekten? Bunlar böyle bağırmaya başladıkça izleyici artıyor mu mesela o sırada? Ama benim kulaklığımın şarjı bitiyor. Ha. Bir saniye okuyamıyorum. Yanlış kablo almışım. beş milyon tane Type-C kablo arasında Type-C kablo bulamadım şu an desem inanır mısın? Tamam buldum. Oh my god. Oh my god.
yakalamak için çoğu şeyi verirdim. Bırak ya, insanlar mutlu olsunlar ya. Yapın lan, hadi lan. Hadi yap.
üç lira falan attı şu an. üç lira için mi deliriyor bu çocuk?
kırk üç K.
Hatta TikTok'ta kesinti alacağı için oradaki şeyden ne kalacak buna? bir lira falan mı kalacak? bir buçuk lira kalacak. Şu an bir buçuk liraya mı deliriyor bu çocuk?
Hay üç K. üç K.
E tamam e.
S S.
E.
Abi ülke o kadar mı kötü durumda? Bana, ben farkında değil miyim?
Bir buçuk lira için ben bağırmam açıkçası. Şey, bir, çünkü bir buçuk liraya o, o enerjiyi e, karşılayacak kadar kalori alamıyorsunuz.
üç K'yız. üç K'yız.
Of, para yağmuru geldi. iki saat bağıracak şimdi.
Oo, Tuğçe abla.
Şimdi
Dur, para yağmuru kaç paraydı? Şu an delirmeyi hak edecek mi etmeyecek mi ona şey yapalım. Para yağmuru. beş liraya ooo.
Şimdiye kadar hiçbir şey olmadı, farkında mısın?
Bir yatı vurun gelsin. Ulan beş nokta üç ne demek? beş bin kişi bunu izliyor.
Ben de buna şaşırıyorum.
Vurun bir yat gelsin, anasını satayım. Bir yat gelsin ya, bir yat. Ulan bir yatı anasını. Yok
Bunu ilk gördüğümde hani insanlar böyle toplu oylamadan bedava bir achievement falan kazandırıyorlar sandım. Hani gerçekten bir para dilenciliği olduğunu hissetmemiştim, düşünmemiştim yani. Ama galiba bu uygulamaların da yapmaya çalıştığı şey bu. İnsanlar artık bana para yollayın diyemiyor. Ama bana yat yollayın diyorlar işte.
Yok mu burada baba yiğit? beş nokta beş.
Acaba bunun bağırdığını görüp şey diyen var mı? Lan beş nokta beş olmuş lan. Hemen bir yat yollamalıyım.
beş nokta beş.
Ben de para kazanacağım ya.
Ne oluyor ya?
Yeter, şimdi reklam molası gelecek. Ama site sahipleri bana otuz saniyede okumam için altı paragraf yazı verdiler. O yüzden hızlı lira yüklersen doksan lira. Biliyor musun?
Kalpten gidiyorum.
Kalpten gitmenin sebebi çok hızlı nefes alıp vermen.
Ya bu yayın beş nokta
Biraz sakinleşmen lazım.
Ya bu arada hani şey, mesela o çocuğun bir buçuk liraya delirmesine ben ekstra şaşırdım. Şey sanıyorum ben orada yine böyle ne bileyim hani yü- bir, birkaç yüz lira geldi ki deliriyor falan diye düşünüyorum.
Ulan vurun bir yat gelsin.
Hani mesela öğrenci olsam ve öğrenciyken bana mesela iki yüz üç yüz lira donate gelseydi mesela şey yapardım. O kadar değil de hani sevinirdim, mutlu olurdum, teşekkür ederdim falan. Çocuğun karakterine bağlı olarak o şekilde de tepki verebilir. TikTok'un şeyi budur falan diye düşündüm ama bir buçuk lira lan. Bir buçuk liraya niye bu kadar bağırıyor çocuk?
Geliyor mu bari? Daha fazla dinleyemeyeceğim. Gelmiyor lan. Tüh. Tamam tamam, bu son.
Su içiyordum, bakar mısınız? Suyumu içtim. Neden herkes bastı yazıyor? Bastın mı? Bastın mı? Suyumu içtim, bastın mı?
Neye?
Mıyım?
Neye bastın mı?
Yayın başlat tuşuna basmış mıyım ben?
Ay Allah'ım, yanlışlıkla yayın başlattı roleplay mi yapıyor şu an? Aa!
Herkes burada. Neler oluyor? Basmış mıyım? Basmış mıyım? Basmış mıyım? Su içiyordum ben.
Ya boş ver ya, tamam.
Gerçekten boş ver ya. Oğlum çok korkunçlar. Bayağı korkunçlar. Ben bu şey Ya gerçekten karşılığında bir şey aldıklarını düşünüyordum, anlatabiliyor muyum? Hani aa, tamam orada bir role play yapıyorlar işte, şey yapıyorlar ama buna değecek bir şey aldıklarını düşünüyordum gerçekten. Çok korkunçlar. Yani bir buçuk lira oğlum, düşünüyorum şu an bir buçuk lira. Bir buçuk liraya ne alabilirim diye düşünüyorum. Ne beni mutlu etmesi için ne durumda olabilirim falan diye düşünüyorum. Şu an öğrenci olsam, babamdan harçlık alıyor olsam bir buçuk liraya sevinmem. Stajyer olsam, bir yerde staj yapıyor olsam işte kaç para şu an stajyer maaşı? beş yüz lira olsun mesela. Bir ayda beş yüz lira kazanıyor olsam yine bir buçuk liraya o kadar sevinmem. Anaokuluna gidiyor olsam, bak anaokuluna gidiyor olsam yine bir buçuk liraya sevinmem muhtemelen. Çünkü meyve suyu mu alırsın bir buçuk liraya şu an? Meyve suyu kaç para? Küçük meyve suyu kaç para merak ettim şu an. Evet, A yüz birden bakıyoruz. A yüz bir bana sponsor ol bak. A yüz birde hep kaliteli meyve suyu satıyormuş. Bu ne ya? Bu küçük mü? Hayır, eskiden şu kutulardakilerden yok mu ya? Migros'a bakalım. Ya şu küçük olanlardan satmıyorlar mı artık? Hah, buldum. bir liraymış. Ama o da Migros marka. Migros marka yer yerde bulamazsın. Bizim Cappy'yi falan baz almamız lazım. Evet, bir buçuk liraymış tam. Bir meyve suyu alabiliyormuş. Ne? Cellat mı geldi? Şu an cellat mı da? Dalga geçiyorum.